Bir kere sev geçer. Ondan sonra o senin en iyi kankan olur.
Saldırmıyor Emre.
Yok yok. Sevebilirsin gelsin. Aferin sana. Ver ana patini şimdi. Ver patini bakayım kral.
Evet. Geç oraya.
Yaklaş. Yaklaşman lazım. Hı?
Mehmet sen de pati verecek mi?
Öyle niye vermez? Elini uzattım o da uzatıyor. Bir şey yok oğlum, bir şey yok. Ver bakayım patini kral. Ver patini. Pati ver. Kral. Ha. Aferin.
Çok tatlı köpek.
Evet.
Kardeşim ismi mi?
Neydi? Ne dedi? Söyle bakayım. Ne gördün?
Yavruyken de çok tatlıydı.
Korkma korkma, saldırmıyor.
Ha. Aferin ha. Aferin sana.
Bak şöyle o da böyle.
Ver patini oğlum. Kral. Aferin sana. Bu kadar.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Gel. Hadi gidelim.